Herkese merhaba. Lütfen bu ses kaydını araç kullanırken ya da hareket halindeyken dinlemeyin. Şimdi rahat olabileceğin bir ortamda uzan ya da otur. Gözlerini bir noktaya sabitle ve burnundan nefes alıp vermeye başla. Nefes al, tut ve ver. Nefesini her aldığında birkaç saniye tut ve ver. Yavaşça gözlerini kapat ve dikkatini nefesine ver. Nefes alıyorsun, tutuyorsun ve veriyorsun. Her nefes verişte rahatladığını hissediyorsun. Nefes alıp verirken bedeninin farkına varıyorsun. Ayak ucundan başının tepesine kadar bedenini gözden geçiriyorsun. Bedenindeki gergin yerlerin farkına varıyorsun ve bedenini rahatlatıyorsun. Gevşiyorsun. Her nefes verişte gerginlik de bedenini terk ediyor. Güvendesin ve kolaylıkla rahatlıyorsun. Nefes al, tut ve ver. Nefes al, tut ve ver. Her nefes verişte bedenin gevşiyor, rahatlıyor. Gevşiyorsun. Şimdi zihnini gevşetiyorsun. Nefes al, tut ve ver. Her nefes verişte zihnindeki düşünceler kolaylıkla akıp gidiyor. Bunu istiyorsun. Bunu biliyorsun. Ve bunu yapıyorsun. Gevşiyorsun, rahatlıyorsun. Nefes al, tut ve ver.
Şimdi duygularını gözden geçiriyorsun, tarıyorsun. Şu anda ne gibi duygular içindesin? Tek tek buluyorsun. Her nefes verişte o olumsuz duygular çıkıyor ve gidiyor. Nefes al, tut ve ver. Rahatlıyorsun. Olumlu duyguların çoğalarak arttığını hissediyorsun. Şimdi nefes al, tut ve verirken bedenini tekrar hisset ve tara. Gevşiyorsun, rahatlıyorsun, hissediyorsun, fark ediyorsun. Nefes al, tut ve verirken düşüncelerini fark et. Tara. Şimdi gevşiyorsun, rahatlıyorsun. Nefes al, tut ve verirken duygularını hisset ve tara. Gevşiyorsun, rahatlıyorsun ve sana ait olmayan her şeyi bırakıyorsun. Şimdi 10 basamaklı gevşeklik merdiveninin önüne gel. Ben ondan geriye doğru sayacağım ve sen her basamaktan aşağı doğru inerken daha derin bir trans haline gireceksin. Bunu istiyorsun, bunu biliyorsun ve bunu yapıyorsun. 10. Aşağı doğru inerken bedenin gevşiyor, zihnin gevşiyor. 9. Şimdi ve buradasın. 8. Gevşiyorsun. 7. Rahatlıyorsun. 6. Güvenle kendini bırakıyorsun. 5. Daha derine. 4. Daha da derine giderken. 3. 10 kat daha derin. 2. Gevşiyorsun. Daha derin bir transa gir. Şimdi sana kendini iyi hissettiren harika bir yolda yürü. Bu yol seni kendinle ve amacınla ilgili sorduğun soruların cevabına, yani sonsuz bilgeliğe götüren yol. Hisset, fark et, gör ve duy.
Sonsuz bilgelik tam karşında. Şimdi istediğin her şeyi sorabilirsin. Sor ona. Merak ettiğin her şeyi sor. Cevap gelecektir. İçinde bulunduğum durumu yaratan şey nedir? Bilmem gereken şey nedir? Bildiğim ama bilmediğim şey nedir? Bunları ve bunların dışında istediğin her şeyi sor. Cevap er ya da geç gelecektir. Sor. Cevap geliyor. Konuş onunla. Soruyorsun. Kitap okurken, sohbet ederken, TV izlerken, yolda, işte, her yerde cevap gelebilir. Ve sen bunu kolaylıkla fark edebilirsin. Şimdi sor. Sonsuz bilgelikle olan güçlü bağını hisset, fark et ve sor. Cevap geliyor. Cevaplar kolaylıkla geliyor. Tüm soruların bittiğinde aldığın cevapları ve alacağın cevapları düşün. Şimdi sonsuz bilgelikle olan güçlü bağını tekrar hisset, fark et ve onun her zaman seninle olacağını bil. Sonsuz bilgelikle güçlü bir bağın var. Her zaman ve her yerde. Şimdi farklı bir yoldan ilerle. Yürüyorsun, rahatlıyorsun ve toprak bir alana geldiğinde duruyorsun.
Kollarını aç ve başının tepesinden ayaklarına doğru tüm olumsuz, negatif duyguların aktığını gör. Temizliyorsun. Bedenini temizliyorsun, rahatlıyorsun. Tüm o olumsuz, negatif, iğrendirici duyguları dönüşmek üzere toprağın altından evrenin merkezine gönder ve rahatla. Bırakıyorsun. Şimdi başının tepesinden Yaradan'ın ışığı, sonsuz bilgeliğin ışığı bedenine giriyor. Bedenini yıkıyor, rahatlatıyor ve güçlendiriyor ve seni daima koruyor. Şimdi tüm bedenini sarıyor. Fark et, hisset ve gör. Rahatlıyorsun. Şimdi ben 3'ten geriye doğru sayacağım ve sen tüm sorularına cevap bulmuş ve bulmak üzere gözlerini açacaksın. Gözlerini açtığın andan itibaren daha mutlu, daha doyumlu bir insan oluyorsun. Cevaplarını bulmuş ve bulmuş üzere gözlerini açıyorsun. 3. Tüm telkinleri almış olarak 2. Cevaplar geliyor. 1. Gözlerini aç ve değiş.